Günaydın İrem Hanım.
Günaydın İsmail Bey, buyurun.
Ne zaman buluşacaksın Serpil Hanım'la?
Öğleden sonra kahve içeceğiz.
İrem Hanım, bunu biraz erkene çekemez misin? Artık dayanacak gücüm kalmaydı, sabredemiyorum, heyecanlanıyorum.
İsmail Bey işim var. Ayrıca birazdan Haluk Bey gelir. Beni burada göremezse kıyamet kopar. İşlerimi toparlayayım çıkacağım.
İyi artık yapacak bir şey yok da bekleyecek. Tamam, teşekkür ederim.
Günaydın.
Günaydın Haluk Bey, hoş geldiniz.
Stajyerler gelmedi mi daha?
Yok Haluk Bey gelmediler. Arayayım mı?
Hayır, arama. Ya gören seni deli der.
Niye Haluk Bey? Hayır demeyeceksiniz. Hayır derseniz dans ederim.
Tamam tamam, saçma sapan hareketleri bırak. Söyle onlara eğer karşılaşamazsak akşam yemeğe bekliyorum onları. Bir de şu yeni projenin dosyasını ver, bir incelesinler, yorumlarını yazsınlar.
Tamam Haluk Bey.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu çocuklardan öğrenecek çok şeyimiz var aslında. Ha. Ama sakın bir şey söyleme, havaya girmesinler.
Merak etmeyin, hiçbir şey söylemem.
Ha. Ha, bir de söyle aç gelsinler. Eğer yemekleri yemezlerse perişan ederim onları.
<laughs> Tamam söylerim.
Ha. İyi tamam. Böyle sakil sakil hareketler de yapma karşımda.
Ben geldim. Hoş geldiniz İrem Hanım.
Hoş geldiniz İrem Hanım.
Hoş bulduk. Nasıl geçti şantiye?
Güzel.
Yani fena değil.
Eh işte. Harika. Haluk Bey şimdi eve geçti ama sizi eve yemeğe davet etti bu akşam.
Ne? Bizi mi?
Evet, sizi. Bu da adresi. Sakın geç kalmayın. Haluk Bey acıkınca çok sinirli olur.
Tamam.
Tamam. Biz şimdiden çıksak mı o zaman? Hani oralarda falan takılırız. Geç kalmayalım, trafik falan olursa.
Çok iyi fikir. Kesinlikle. Ama şöyle bir şey var. Bir de size ödev verdi. O dosyaları inceleyin, okuyun. Yorumlarınızı yazın. Yanınızda giderken götürürsünüz. Bunları yapmadan çıkmayın. Hı.
Tamam. O halde hemen yapalım çıkalım.
Evet, sakın geç kalmayın.
İrem.
Hı.
Ya sen Serpil Hanım'la ne zaman buluşacaksın? Bu İsmail Bey var ya beni yedi yedi.
Öf, benim de sabah 7 ya. Çıkacağım birazdan.
Dur dur, çıkmadan haber ver. Öncesinde ekip toplantısı var.
Ay ne ekibi be? Nereden çıktı?
Vallahi İsmail Bey söyledi. Sen şimdi Serpil Hanım'la buluşacaksın ya. Sen buluşmadan önce ekibi topluyor. Herkese direktifler verecek. Sana da özel söyleyecekleri varmış. Ekip toplanıyor.
Of!
Allah of. İrem, bunlar ne yapıyor?
Haluk bir ödev verdi. Onu hallediyorlar.
Ödev mi? <laughs> Ya bunlar ne korktu değil mi geçen gün?
Ay evet. <laughs> Eve davetliler bu akşam bir de Haluk Beylere.
Aa, Haluk abi.
Hı. Hı hı.
Yapma ya. Dur o zaman biraz eğlenelim ya.
Hadi.
<clears throat> İrem, ya bu geçen gün hani ben Haluk abiyle öğlen yemeğine gittim ya.
Hı? Evet.
Ya o gün tabağımdakileri bitirmedim diye, biraz erken doydum diye sen bana bir kız, bir sinirlen, bir bağır. Var ya bütün tabağı bana zorla yedirdi. Hayır ya adam bir sipariş veriyor, üstüne üstlük geldikçe geliyor. Sıkıysa bitirme.
Aa, ama Haluk Bey'in sofrasından öyle az yere kalkamazsın Tolga. Büyük ayıp etmişsin yani.
Evet.
Ayrıca Meltem ablayla konuştum. Bizim şirkette gördüğümüz hiçbir şeymiş. Evde daha sinirli oluyormuş.
Evet ya evde kükrüyormuş, kükrüyormuş vallahi.
Evet, İrem Hanım, bir daha tekrar edin de.
İsmail Bey çok çalışkandır. Aileye çok önem veren bir erkektir. Evine çok bağlıdır.
İrem Hanım, unutmazsın değil mi?
Ama yani eşi olacak kadının bir dediğini iki etmez, onun elini sıcak sudan soğuk suya sokmaz. İsmail Bey bunları unuttu hep ya.
He. Vallahi Tolga Uşağım çok haklıdır da. İrem Hanım, bu bölüm çok önemlidir. Unutma onu, olur mu?
Tolga. Vallahi biraz daha üzerime gelirseniz her an her şeyi unutabilirim. Üf! Ben gidiyorum.
İrem Hanım, bak bizi habersiz bırakma da. Heyecandan eliyorum ha buraya.
Tamam. Hadi görüşürüz. Merhaba.
Hoş geldin canım.
Hoş bulduk. Hı. Nasılsınız?
Süper.
Harika. Neler yapıyorsunuz?
Ah İremciğim, sürekli geziyorum.
Oh.
Karadeniz'den yeni geldim. Şimdi de Güneydoğu Anadolu turuna gideceğim bizim kızlarla.
Oh. Oh süper. Çok iyiymiş ya.
Gezmek, görmek gibisi var mı? Tabii iyi.
Yok. Süper.
Tolga Uşağım, İrem Hanım'dan bir haber var mı da?
Vallahi daha hiç haber yok İsmail Bey. Ben her yerden takip ediyorum. Daha ne bir mesaj attı, ne bir şey paylaştı. Tık yok.
Uşağım nerede olduğunu öğrenemez misin? Biz de gitsek daha artık dayanamayırım ya.
Ya olur mu İsmail Bey? Vallahi bütün planı alt üst edersiniz. İrem çok kızar bize.
Ya ne olur bir an önce Serpil'imi ikna etse de ben onu evimin hanımı yapmak istiyorum uşağım ya.
<laughs> Ya İsmail Bey bir durun, bir sakin durun ya.
Duramayırım da duramayırım uşağım, kanım kaynay.
Yok bak daha hiçbir şey göndermedi.
İremciğim, senin derdin neydi?
Benim derdim...
Dün hani telefonda söyledin ya Serpil abla bir sıkıntım var.
Ha. Evet. Benim büyük bir derdim var. Şimdi benim bir sevgilim var. Bir süredir böyle takılıyoruz, geziyoruz, tozuyoruz, eğleniyoruz. Çok güzel. Ama ben artık evlenmek istiyorum. Haksız mıyım yani? Nereye kadar gez gez?
Yani İremciğim biraz erken değil mi?
Bak tatlım, bence bir kadın gezip tozmadan, dünyada yeni insanlar tanımadan hemen evlilik kararı almamalı. Hı?
Ama şimdi bizim hiçbir engelimiz yok ki. Birbirimizi çok seviyoruz. Fena mı olur şöyle mutlu bir yuvamız olsa? Ama adam istemiyor. Bir İsmail Bey değil. İsmail Bey çok evcimen. Onunla evlenecek kadın çok şanslı. Sahi siz İsmail Bey hakkında ne düşünüyorsunuz? Konuşamadık hiç.
İsmail iyi bir insan İremciğim.
Bu kadar mı? Bu kadar mı? Yok. Bu kadar değil.
Yani biz birbirimizi o kadar tanımıyoruz ki <laughs> yemekte de tam <laughs> çok konuşamadık zaten. Ama uzaktan oldukça organik biri.
Organik.
Lokal.
<laughs>
İyi yani ama yani o kadar tanımıyoruz biz henüz birbirimizi gerçekten.
Şöyle yapalım mı? Siz bizim şirketimize gelin. İsmail Bey bir de çalıştığı yerde görün. O mükemmel bir patrondur. Çok çalışkandır bir kere. Gelin bir de orada görün.
Yok, o kadar insan içinde. Ah. Utanırım ben.
Ayol ben onları gönderirim. O çok basit. Kapıyı da kilitleriz. Akşam kimse olmaz bizim şirkette. Gelin siz.
Yani bilmiyorum.
İtiraz istemiyorum. Bu akşam bizim şirkete geliyorsunuz. Hadi hadi.
Üf, tamam.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.